Haber kon ey sitare yar-ı mara, ki deryabed dil-i hunhar-ı mara. Haber kon an tabib-i aşıkan ra, ki ta şerbet dehed bimar-ı mara. Begu şeker furuşi şekerin ra, ki ta rovnek dehed bazar-ı mara. Eger der sır begerdani dili hod, ne düşmen bişnevet esrar-ı mara. Pes ender ışk düşmen kam gerdem, ki düşmen mi ne porset kar-ı mara. Egerçi düşmeni ma can nedaret, besuzan cani düşmandar mara. Eger gil ber sereste ta neşuyi, beyaru bişkefan gülzar mara. Beya ey şems-i Tebrizi neyir, bedan ruh nur deh didar mara.